Merhaba dostlar. Biliyorsunuz bir video serimiz var. Ülkemize ait olan güzel taşları tanıtıyoruz. İşte Mor Jade'yi tanıttık. Orada mavi kalsedondan bahsettik. Şimdi de sıra Tokat bölgesinden çıkan krom kalsedon, Osmanlı zümrütü de deniyor. Gerçekten hani zümrüt izlenimi veriyor mu diye denedim, kestim. Hakikaten görüntü olarak veriyor. Ona da ikna oldum. Çok güzel bir taş. Bu taşı Tokat'tan bize gönderen Necati Bey'e çok çok teşekkür ediyoruz. Kendisi bizden hiçbir talepte bulunmadan bu güzel taşları gönderdi. Aslında bu taşlar hani yüzeyden çıkanlar, derine indikçe bunlar çok daha da harika olacağını düşünüyorum. Özellikle bu taş renk ve şeffaflık olarak çok güzel. Fakat işte gördüğünüz gibi çatlaklar büyük çalışmalara pek izin vermeyecekmiş gibi o çatlaklardan kırılıp daha küçük çalışmalar yapmak zorunda kalacağız. Bir de taş toplayan arkadaşlara şunu söylemek istiyorum. Hani taşları toplarken böyle çatlatmadan mümkün olduğu kadar hani çekiçle vurup içerisinde büyük çatlaklar oluşturmadan toplarsanız taş işleyenler için çok çok iyi olur. İnanın şundan belki 10 tane kaboşon veya bir kesim çıkacağına bu çatlaklardan dolayı 2-3 tane güzel kaliteli anca çıkabilir. Yani çoğu boşa gidiyor. Toplarken buna çok çok dikkat etmemiz gerekiyor. Yine taşımıza çok ince, hani 1 milim civarında bir kesim yaptım. Nasıl oluyor ince incelince diye. Şu şekilde gözüküyor. Bakın burada içinde kapanımlar gözüküyor. İyice şeffaflaşıyor. Hatta ben bunu biraz şeye tutayım, ışığa tutayım mı? Arkanın nasıl gözüktüğüne dair bir fikir edinin. Bu da bizim martımız yavrulamış, bir tane yavrusu var. Çok şey arkadaşlar, hani taş şeffaf. Şöyle tutayım. Hani ince kesildiğinde arka tarafı gösterecek kadar şeffaflaşıyor. Fakat çok ince kesildiğinde, böyle 1 milim falan kesildiğinde ne oluyor?
Yeşil renk azalıyor. Yeşil renk iyice azaldığını görüyoruz. Tabii bu benim elimde kestiğim parça ile ilgili bir şey, aynı zamanda daha değişik, hani homojen bir yapıda yeşil olursa o da daha farklı görünebilir. Ama gördüğünüz gibi faset kesime de uygun, zümrüt kesime de uygun bir taş. Zaten birazdan göreceksiniz zümrüt kesimin nasıl olduğunu. Evet. 3000 kum Osmanlı zümrütümüz. Şimdi buna bir son bir polisaj yapacağız. Taşımızın maalesef şurasında bir çatlak var. İnşallah sıkıntı çıkarmaz. Bir tarafı soluk maalesef. Hani dünkü taşımız çok iyiydi kırılan <clears throat> renk olarak. Ama bunda renk sorunları var. Bakalım polisajı yapınca nasıl olacak. Evet dostlar, Osmanlı zümrütümüz hazır. Evet, bu da gün ışığı görünümü. Evet dostlar, Osmanlı zümrütümüz yüzeye girmeye hazır. Yarım kestik. Pavyon kısmı yok. Çünkü yüzük tasarımımız öyle. Evet. Sarıya da harika gidiyor. Yüzüğümüzde bazı düzelteceğimiz yerler var taşımızın tam oturması için. Onu oturttuğumuzda her şey daha iyi olacak. Evet. Tokat yeşili krom kalsedon.
Evet, bir de şeffaflığını görün istedim. Bakın. Evet, bulutsu bir yapısı var. Aslında bunun çok daha güzelleri var. O ilk kırdığımız taş harikaydı. Tabii ki Tokat'tan Necati Bey'de bunun çok daha güzelleri var. Evet. Harika bir taş. Hakiki ülkemizin taşı. Artık tamamen yüzüğe yerleştirme var. Yüzüğümüzde altın kapladığımızda işlem bitecek. Bunu pirinç civata somunundan yaptık. Aşamalarını yayınlamıştık daha önce. Evet dostlar, yüzüğümüzün bitmiş hali, tokat yeşilimiz, zümrüt kesim. Tabii bu kesim yarım oldu. Yarım yaptık. Görüyorsunuz. Ben bu yüzüğü eşime yaptım. Böyle biraz kaba oldu ama o zaten bu tarz seviyor. Bakın ne kadar güzel durduğunu görüyorsunuz. Bunun birkaç ufak tefek işlemi kaldı. Yani yerleştirmeyi tam yapacağız, yapıştıracağız. Fakat ondan önce ben bunu civata somunundan yaptım yüzüğü. Pirinçten. Bunu bir inşallah altın kaplatıp taşı tam sabitlemeyi öyle yapmayı düşünüyorum. Görüyorsunuz. Evet. Ülkemizin bu güzel nadide taşıyla neler yapılabiliyor? Hep beraber görmüş olduk. Evet. Bu kadar. Harika bir taş. Çalışması çok zevkli. Bakın. Ülkemizden çıkan Güzel bir taş. Her tür takı yapılabilir. Uygun. Taş tanıtmaya devam edeceğiz. Değişik kesimler yapmaya devam edeceğiz. Şu an için sırada hangi taş olur bilemiyorum ama mor kalsedon olabilir. Bir arkadaşımız Facebook'ta gruplarda satıyor. Çok beğendim. Özellikle bazı özelliklerini çok merak ediyorum. Yani o özellikleri belki de safirle yarıştırabileceğimiz bazı özellikler çıkabilir. İnşallah göndereceği pakette istediğim özellikte bir parça bulabilirsem, istediğim şeffaflıkta ve renkte, onu da kesip sizlere göstermeyi düşünüyorum. İşte daha değişik ülkemizde çok güzel, nadir ülkemize özgü neler var? İşte taşlar var. O taşları da zamanla işte gönderen arkadaşlarımız olursa bize ulaştıran bir şekilde tanıtmaya devam edeceğiz. Yani ülkemizde ne var? Mesela işte turmalin olabilir, diaspor olabilir. Hani bizim ülkemize özgü olanlar var. İşte hani gem kalitesinde değil ama işte hani çok mesela Ege bölgesinde işte safir, onlardan bir kesim yapsak güzel olur. Veya işte Malatya Doğanşehir'de yakut tam oluşumunu tamamlamasa da yine kaboşon için kullanılabilir, işte denenebilir. Ondan da kesim yapmak istiyorum aslında. Daha aklımıza gelmeyen birçok ülkemize ait böyle güzel taşlar var. Belki de hiç görülmemiş, bulunmamış taşlar var. Benim de bulduğum bir taş var. Daha önce tanıtımını yapmıştım. Yeşil opak bir taş. İnanın türünü bilmiyorum. Hani onu da tahlile göndermek istiyorum yine. Daha önce bir yere göndermiştim ama gönderdiğim parça farklı bir tahlil için küçük geldi galiba. Olmadı. Türünü çok merak ediyorum. Yani nefrite benzetiyorum. Özgül ağırlık ve sertlik olarak ama içerisinde pirit parçaları var. O da bana fikir vermiyor açıkçası. Onun bir kesinlikle tahlile gitmesi gerekiyor. Ama nerede tahlil yaptıracağıma karar vermedim. Şu an onu düşünüyorum. Yani ülkemizde tahlil yapabilecek 6-7 tane laboratuvar var. Evet, şimdilik bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.